Edirne Kapıkule sınır kapısında Avrupa'ya gitmek üzere bekleyen tırlar on yedi kilometre kuyruk oluşturdu. Bulgaristan'ın Kapitan Andreeva sınır kapısında inşaattan kaynaklanan aksamalar, Kapıkule tarafında tırların uzun kuyruklar oluşturmasına neden oldu. Konuyla ilgili gazetecilere açıklama yapan Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Müslüm Yalçın, Kapitan Andreeva kapısının yaklaşık bir yıldan beri inşaat aşamasında olduğunu belirterek, gerekli görüşmeler yaparak geçişlerin hızlanmasını talep ettiklerini kaydetti. Tır şoförleri üç dört günden beri Kapıkule tır kuyruğunda beklediklerini söyledi. Günlerden beri oturarak beklemesinden dolayı ayaklarının şiştiğini belirten Uğur Kaya isimli tır şoförü, yetmiş iki saattir Kapıkule tır kuyruğunda beklediğini dile getirerek, İçeri girmemiz akşam saat on sekizi bulur, Bulgaristan'a geçmemiz saat gece sıfır biri olur diye düşünüyorum dedi.
Davul. Pantol çıkmıyor. Davul. Bu enfeksiyon kaptı daha her zaman beş altı sene evvel.
Ya bunlar hep böyle ayaklarını sarkıtmaktan.
Davul. Tabii hep oturmaktan. Evde üç gece yatayım ayak inceliyor. Ama evde hiç yatmıyorum. Yoldan geldiğin günü geri dönüyorsun. Ben abi yetmiş iki saat oldu aşağı yukarı. Bugün ayın kaçı? yirmi beşi mi? yirmi ikisinde geldim. yirmi beşi işte yetmiş iki oldu. Bu saatlerde geldiydim zaten. Daha tahminim ne kadar fazla hatırlamıyorum. Tahminim gene akşam beş altıyı buluruz içeri girmeye. Bulgar'a geçmeye gece bir ikiyi buluruz. Buzdolabım var. Kıyma, köfte, et, her şey var. Dolaplar bütün domates, biber. Az önce dolapta. Çay, kahve, yemek. Kola, dolap dolu zaten. Yani on beş günde burada kalsak aç kalmıyoruz. Lavaşımız var, ekmek o da bayatlamıyor.
Tır şoförü Ahmet Aydoğdu, Cuma gecesi saat sıfır bir otuzda olduğunu belirterek hala daha Kapıkule'den içeriye giremediğini söyledi. Bulgaristan kapısı inşaatından kaynaklandığını söylediklerini ifade eden Aydoğdu, yetkililer bu soruna çözüm bulmaları gerekli şeklinde konuştu.
O, onu tam olarak bilmiyorum.
İnşaat.
Herhalde bize öyle dediler. Yani Cuma günü akşam bir buçukta buradan şeyden sıraya girdik yani. O da otobandan sıraya girdik yani. Hala da geçeceğiz burada. Anlamadım abi. Abi bilmiyorum işte. Yetkililerin bir an önce bu işi çare bulmasını istiyoruz yani. Üç gün Cuma gecesi bir buçukta geldim ben buraya. Cuma gecesi bir buçukta yani.
Yine Cuma gecesi on dördüncü kilometreden kuyruğa girdiğini belirten Alpay Işık isimli tır şoförü de Bulgaristan'ın kendilerine eziyet yaptığını söyledi. Daha önce de Dozvola sorunu çıkardıklarını dile getiren Kaya, şimdi de bir inşaat sorununu bahane ediyor. İnşaat yeni başlamadı ki, bir yıldan beri var bu inşaat. Bulgaristan'ın özellikle işi yavaşlattığını düşünüyorum dedi.
Cuma günü saat on iki buçuktan on dördüncü kilometreden kuyruğa girdim. Bugünden beri buradayız işte. Bu Bulgaristan'ın yapmış olduğu eziyet işte bize. Bir dozvola sorunu çıkardı. Şimdi de inşaat sorununu bahane ediyor. İnşaat daha yeni başlamadı ki. Bir seneden beri var yani bu inşaat. Gümrük sahasında.
Yani görüyorsunuz durumu işte. Özellikle yaptığını düşünüyorum ben. Almanya'ya gidiyorum yüküm. Alüminyum profil.
Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Müslüm Yalçın, Bulgaristan tarafının genişletme inşaatının çalışmasından dolayı sahanın sadece bir tarafının kullanıldığını söyledi.
Diğer tarafı, yani bir taraf hem girişe hem çıkışa hizmet ettiği için yaklaşık yüzde yirmi beş otuz civarında kapasite düşüklüğü var. Bundan dolayı şu anda çıkmayı bekleyen yaklaşık on dört kilometre, girmeyi bekleyen yaklaşık on kilometre tır kuyruğumuz var. Karşı tarafla devamlı görüşüyoruz. En kısa zamanda inşallah normale dönecek. Yani tamamen inşaat ve sahanın şu an müsait olmamasından kaynaklanan bir durum. Şu an itibariyle mesela Hamzabeyli kapasitenin üzerinde çalışıyor. Ancak yoğun işte normal talep inşaat dolayısıyla karşılanamadığı için on dört kilometre çıkmayı bekleyen, on kilometre girmeyi bekleyen tır kuyruğumuz var. Görüşme yapılıyor. Görüşmelerde mümkün olduğu kadar hızlanmalar için kendileriyle görüştük. Onlar da inşaat dolayısıyla bizden sabır bekliyorlar. En kısa zamanda yapmayı taahhüt ediyorlar. Yani bir, en, en fazla birkaç gün içerisinde zannedersem normale dönecek. Bu görüşmeler neticesinde inşaatın biraz şekli değiştirildi. E, kapasiteyi çok etkilememek için inşaatın çok az bir kısmında e, faaliyet devam edecek. Normal e, inşallah birkaç e, güne kadar kuyruğumuz kalmayacak. E, bu zaten görüşmeler neticesinde birkaç tane daha peron açıldı. Yani talebi karşılayacak kadar peron açılacak. İnşaat şirketi biraz tabii kendi öncelikleriyle e, sahanın tamamını kapatarak e, işi yapmaya karar vermiş. Ancak bu tabii sıkıntıyı görünce bundan karar, bundan vazgeçtiler şu aşamada.
otuz sekiz saattir bekliyorum.